Merhaba, sevgili Türk Sırları kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. İlsu Demirci sarhoşken duygusal bir patlama yaşadı. Aşk hayatıyla ilgili her şeyi açıkladı. Tüm detaylar raporumda. Haberlere geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu gönderiyi beğenmeyi unutmayın. İlsu Demirci'nin gece geç saatlerdeki duygusal anları dedikodulara konu oldu. İddialara göre, özel bir ortamda, genç oyuncu, duygularına yenik düşerek uzun zamandır içinde tuttuğu hislerini ilk kez açıkça dile getirdi. O anı görenler, İlsu Demirci'nin gözyaşlarını tutmakta zorlandığını ve hayatındaki tamamlanmamış bir bölümün onu hala derinden etkilediğini yorumladı. Sarhoş olduğuna dair yorumlar olsa da, Demirci'ye yakın kaynaklar bunun alkolle ilgili bir sorundan ziyade bastırılmış duyguların bir patlaması olduğunu vurguluyor. İddialara göre, İlsu Demirci gece geç saatlerde titrek bir sesle eski sevgilisi Emin Günenç'i ne kadar özlediğini dile getirmiş ve bu özlemin zamanla azaldığını itiraf etmişti. Gururum yüzünden kalbim kırıldı, sözleriyle içini döken oyuncunun ilişkilerinde her zaman güçlü durmaya çalıştı. Ancak sessiz kalmanın bedelini ödedi. Söyleniyor. Demirci'nin ayrılıktan sonra sessiz kalmayı, duygularını gömmeyi tercih ettiğini ve bunun iyileşme sürecini uzattığını açıkça anlattığı belirtiliyor. İlsu Demirci'nin o gece Emin Günenç ile olan ilişkisi hakkında daha önce bilinmeyen birçok detayı paylaştı. Birlikte kurdukları hayallerden, yarım kalan planlardan ve ya şöyle olsaydı diye düşündükleri cümlelerden bahsetti. De iddia ediliyor. Gururunun bazı adımları atmasını engellediğini itiraf eden Demirci'nin, bazen ilk adımı atmamak güçlü olmak değil, kendini cezalandırmaktır dediği söyleniyor. Bu sözler, duyanları derinden etkiledi ve kalbinin ne kadar kırılgan olduğunu ortaya koydu. Yakın çevresindekiler, İlsu Demirci'nin uzun süredir yoğun bir şekilde çalıştığını ve duygularını bastırarak ayakta kalmaya çalıştığını söylüyor.